Mutlu günler sevgili izleyiciler. Haftanın son iş gününde İşin Sırrı programıyla yeniden karşınızdayız. Programımızın bugünkü konusu tematik eğlence parkları. Konuğumuz dünyanın önde gelen oyun ekipmanlarının distribütörlüğünü yapan Meridyen Spor'un kurucusu Hüseyin Özalp. Hüseyin Bey, hoş geldiniz efendim yayınımıza. Hafta sonu geliyor, pek çok aile belki de programlarını yaptı bu hafta sonu için ve son günlerde, son yıllarda özellikle tematik eğlence parkları oldukça revaçta.
Evet.
Türkiye'deki sektörün büyüklüğü nedir? Bize bunu anlatabilir misiniz?
Tabii ki yani bunu ben size şöyle açıklayayım. Türkiye'de 1980'lerden sonra hızlı gelişen ekonominin göstergesi olarak tabii bu refah seviyesinde ciddi bir artış oldu. Özellikle Özal döneminden başlayarak özel sektörün ivme kazanmasından dolayı bu bazı işlerin devletten özel sektöre daha fazla kaymasıyla beraber bu konuda ciddi bir gelişim başlandı. Biliyorsunuz eskiden sadece biz Luna Parkçı diye adlandırılan çok kısmi her şehirde olan, genellikle kağıtla göçebe şekilde olan eğlence parkları vardı. Artık bunlar hızlı bir şekilde kabuk değiştiriyor. Özellikle yeni AVM'lerin açılmasıyla biliyorsunuz 1980'den sonra 1990'da çok ciddi anlamda birçok yeni AVM açıldı. Daha da hızlı, daha da büyük bir eğlence pazarı oluşmaya başladı. Ama ilk ciddi anlamdaki eğlence parkı kapalı olarak İstanbul'da Galeria'daki ilk AVM'de olan Fame City ismiyle faaliyet gösteren Amerika ve Arap sermayesinin kurmuş olduğu bir eğlence parkıydı. Belli yaşın üzerindekiler bunu hatırlayacaktır. Orada çok güzel bir eğlence parkı olmuştu. Ondan sonra da hızlı bir şekilde dediğim gibi yeni kurulan AVM'lerde de insanların eğlence ihtiyacını karşılamak üzere irili, ufaklı şeyler açılmaya başladı. Eğlence parkları açılmaya başlandı. Fakat tabii insanların daha fazla eğlence, daha fazla adrenalin ve daha kafalarını boşaltması ve hafta sonlarının iyi geçirilmesi için artık İstanbul'da olsun, Türkiye'de olsun insanlara yakışan ciddi anlamda büyük büyük eğlence parkları oluştu. Bu konuda da Türkiye'den yurt dışına giden turistlerin de aslında bırakın Türkiye'ye bu konuda gelebilecek turist potansiyeli yaratacak yeni büyük yatırımlarla ilgili çalışmalar var. O bizi hepimizi çok sevindiriyor.
Sektörün Türkiye'ye ilk girişi benim hatırladığım kadarıyla bowlingle oldu.
Evet.
Türkiye'de peki bowling'e ilgi nasıl? Çünkü önemli bir istatistik okudum aslında bununla ilgili araştırma yaparken.
Evet.
Dünyada her gün yaklaşık 7 milyon kişi bowling oynuyor.
Evet. Doğru. Doğru.
Türkiye'deki ilgi bowling'e nasıl?
Şimdi efendim biz tabii bowling'i aslında spor olarak görüyoruz. Dünyada da spor olarak adlandırılıyor. Yani bir yürüyüş de aslında bir spordur. Balık tutmak da bir spordur. Yani dünyada en fazla yapılan spor bu anlamda ele aldığınız zaman sektörün büyüklüğüne göz alırsak en fazla bowling oynanıyor diyebiliriz. Çünkü bowlingde eli top tutan 7'den 70'e herkesin oynayabildiği bir spor.
Ve takım oyunu.
Ve herkesin de ailenin beraberce yapabildiği. Yani bugün bir çocuklu bir ailenin çocuk topu tutabilen bir çocuğu olduğu müddetçe yaşlı 70 yaşında olan bir dedenin bile oynayabileceği ve her türlü kültüre, yani bir din, ırk gözetmeksizin, yani bugün Malezya'da olsun, efendim Amerika'da olsun, Güney Amerika'da olsun, Çin'de olsun en fazla oynanan, çok insanların beraberce zaman geçirdiği ve zamanı çok iyi şekilde değerlendirdiği bir spor. Tabii bu böyle olunca artı buna ek yeni eğlenceler geldi. Yani bowling salonlarının eskiden mesela klasik bowling salonunda sadece bowling olurdu, başka hiçbir şey olmazdı. Ama gelen insanların eğlence ihtiyacının farklılaşmasından dolayı o salon işte herkese hitap eden bir salon haline getirildi. Ne bileyim, çocuklar için çocuk oyunları, büyükler için simülatörler, işte mesela desteklendi, büyüdü ve insanların dediğim gibi AVM'lerde zaten bu kadar başarılı olmasının en büyük sebebi de bu şekilde bir yapılanma olmasından dolayı oldu.
Oyunlarla desteklendi bu salonlar ve büyüdü. Ben bir şeyi çok merak ediyorum.
Buyurun.
En çok ciro yapan oyun hangisi? En çok ilgi gören oyunla hangisi bu tematik parklarda?
Şimdi efendim tematik parklarda tabii biliyorsunuz adrenalin tutkunu insanlarımız için artık roller coasterlarımız var. Büyük hem metraj olarak büyük hem de çıktığı yükseklik olarak büyük olan yapılan roller coasterlarımız var. Ve Türkiye'de de İstanbul'da şu anda inşa halinde olan iki tane büyük tematik park inşaatı var. O yüzden herkes hazırlıklı olsun. Bunlar işte bir tanesi yakın zamanda sanırım Nisan ayında gelecek. Bir diğeri de 10. Ayda, yani 4. çeyrekte faaliyete geçecek. İstanbul'da iki büyük proje var. Kayseri'de çok büyük bir proje var. Yine inşa halinde. Yine Kayseri Belediyesi'nin özel yatırımcı ile beraber yapmış olduğu. Bursa'da yapılan çok ciddi bir şey olduğunu biliyoruz. Yani işte Antalya biliyorsunuz zaten turist destinasyonu, insanların, turistlerin çok geldiği bir yer. İşte onlara neden sadece ne bileyim kum, güneşten çıkartıp birazcık daha eğlendirip biraz da onlardan daha fazla turistik gelir elde edemiyoruz. Bunları yapmamız lazım yani Türkiye olarak. Hakikaten o zaman neden insanlar bir Disneyland'e gidiyor da Türkiye'deki ne bileyim bir evet şeye gitmiyor.
Şimdi onu söyleyecektim. Yurt dışında bu bir sektör, turizm sektörü aslında bir şekilde.
Tabii, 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 tabii.
Euro Disney var, Disneyland var. Bizde de bunun gibi yatırımlar yapılıp Türkiye bunun bir merkez üssü olabilir mi?
Evet, şimdi tabii mesela İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu bir girişimle büyük bir arazi tahsisi yapıldı bir yatırımcıya. Ve Eyüp'te, daha doğrusu aslında Gazi Osman Paşa sınırlarında çok büyük bir tematik park inşaatı şu anda sürüyor. Tahmin ediyorum çok ses getirecek. Yakında tanıtımlarını, jingle'larını duymaya başlarız. O yüzden herkes bence çok beğenecek ve oradaki şeyde de bir yurt dışına gitme ihtiyacı olmayacak ve ciddi anlamda Arap Arap turist bekliyoruz.
Turist de Gelebilecek.
Çünkü Arap turist biliyorsunuz sadece zengin Arap turisti de düşünmeyelim. İşte Suriyelisi var, Ürdünlüsü var, Mısırlısı var. Bunların batıya gitmeleri de çok zor olabiliyor vize problemlerinden dolayı. Bunların çok rahat gelip eğlenip zamanını geçirip para harcayacağı ve burada mutlu olacağı bir şeyler olacaktır diye düşünüyorum yani parklar.
Peki ekipmanlara dönecek olursak bunların üretimi Türkiye'de de yapılıyor mu?
Tabii.
Yani imalatı Türkiye'de yapılıyor mu?
Tabii ki yani Türkiye yani araba yapan bir ülke olduğuna göre yani bu bir değil, rocket science değil. Yani o yüzden çok hızlı şekilde bu sektör de gelişti. Bursa'da ciddi imalat olduğunu biliyoruz. Ankara'da büyük imalatçılar olduğunu biliyoruz. Ve bu sektörde de irili ufaklı dış mekan, daha çok dış mekan Luna Park ekipmanları yapılıyor. Ve bunlar da faaliyet gösteriyor. Hatta ihracata gidiyor. Yani birçok dünyada İtalyan malı olarak lanse edilen aslında birçok coaster ve oyunlar, büyük eğlence park oyunları Bursa'da ve Ankara'da, Türkiye'de yapılıyor.
Türkiye'de yapılıyor.
Tabii.
Siz yurt dışından mesela en son benim duyduğum Azerbaycan'da büyük bir AVM'de bir eğlence parkı kurdunuz. Bu parktan bahsedebilir miyiz biraz?
Evet.
Çünkü içinde buz pateni pisti de dahil olmak üzere pek çok tema var bildiğim kadarıyla.
Evet. Şimdi efendim tabii biz firma olarak sektöre hizmet eden köklü bir firmayız. Ama bu Türkiye'de olsun, Türkiye dışında olsun gelen projeler oluyor. Tabii proje geldiği zaman öncelikle biz projenin doğru olup olmadığına bakarız. Yani hakikaten burası yapılmalı mı, yapılmamalı mı?
Fizibilite çalışması da yapıyorsunuz.
Fizibilite çalışması yaparız. Çünkü hakikaten olmayacak bir yere bir park yaparsınız ve bununla ilgili olarak eğer zarar ederseniz bu herkese birden hem sermayenin boşa gitmesi hem de yatırımın geri alınmaması ile ilgili ciddi sıkıntılar doğurabilir. Öncelikle diyoruz ki evet arkadaş bunu burada yapabilirsin ama bunu burada yaparken nelere dikkat etmen gerek? O zaman ondan sonra işte fizibilite çalışması başlıyor ve ekipmanların seçimi, design, ön kuş bakışı design çıktıktan sonra daha sonra tematik dizayna bakıyoruz. Ya orası bir uzay üssü mü olacak? Efendim orası bir denizaltının içi gibi mi düzenlenecek? Yahut bir orman, ne bileyim yağmur ormanları mı olacak? Ya bir inşaat sahası mı olacak? Buna göre bakılıyor ve onun tematik olarak dizaynı yapılıyor. Ve bu dizayn yapıldıktan sonra bir sketch olarak bundan sonra gerçek anlamda bunun uygulaması ile ilgili yerli olabilir, yabancı olur. Dekor firmalarıyla orasını dizayn ediyorsunuz. Ve tabii ki her türlü güvenlik şeylerini göze alarak çıkışlarını, exitlerini orasını dizayn ediyorsunuz. Daha sonra ekipmanları, daha evvel seçtiğiniz ekipmanları da tabii bunun bir parçası. Onları da ya yerli alabiliyorsunuz ya yurt dışından getirebiliyorsunuz. Efendim Amerika'dan olabilir, ne bileyim İtalya'dan olabilir veya Çin'den olabilir. Bunların dizayn ediyorsunuz ve orada insanların eğlenmesine ve hoşça vakit geçirmesine imkan veren bir park yaratıyorsunuz.
Anahtar teslim bir oyun parkı düzenleniyor anladığım kadarıyla.
Evet, evet. Mesela Bakü'deki ben çalışmayı anlatayım size. Bakü'de 10.000 metrekare büyük bir alandı. Fakat oradaki alanda işte öncelikle bakıldı, planlandı. İşte buz pisti kondu. Ciddi bir korku tüneli kondu. Efendime söyleyeyim, çarpışan arabalar oldu, bowlingler oldu. Birçok ride'lar, lazer oyunları oldu.
Lazer oyunları.
Ve orada çok büyük bir başarı kazandı. Şu anda ikincisiyle ilgili çalışmalar devam ediyor.
Başka ülkelerde de var mı böyle çalışmalarınız?
Tabii mesela Erbil'de büyük bir park yaptık. Erbil'de de hakikaten Kuzey Irak biliyorsunuz çok büyük ivme kazandı. Ciddi petrodolarları var. Onları harcamaya çalışıyorlar ve refah seviyesiyle ilgili. Orada çalışmalarımız var. O bölge çok hızlı. Türkmenistan ve Kazakistan'da çalışmalarımız var. Daha çok doğuya gidiyoruz. Batı çünkü zaten o kültürün parçası yakın ve daha doygunluk olabilir.
Ya da doygunluk olabilir Batı'da biraz daha fazla.
Evet, evet doğru söylüyorsunuz ama her zaman için zaten Doğu'da Türkiye'yi örnek olarak kabul ettiği için, yani sanki büyük bir abisi gibi, o yüzden Türkiye'de olan gelişmeleri her açıdan, o eğlence parkının dahil olmak üzere bunları uyguluyor ve en iyi şekilde faaliyete almaya çalışıyor.
Bu eğlence parklarında en önemli unsurlardan birisi de güvenlik.
Doğru.
Mesela bu oyunların periyodik olarak bakımı, onarımı yapılıyor mu? Dünyada bununla ilgili bir standart var mı ve Türkiye'de de uygulanıyor mu?
Tabii şimdi belli sertifikalar var. Yani Türk sertifikaları da bunların bir parçası. Türkiye'de Sanayi Odası'nın ve Ticaret Odası'nın vermiş olduğu sertifikalar var. Bunlara çok dikkat ediyoruz. Ama bizim için güvenlikte birinci şey, en önemli şey bir kere yangın. Yangınla ilgili o yüzden mesela dekorasyon yaparken işte yanmaz kablolar kullanılıyor. Ya evet, mesela dekoratif yapılan her türlü dekorasyon malzemelerin yandığı zaman herhangi bir şekilde dumandan zehirlemeyen türde olan yangın kaçışlarına çok dikkat ediyoruz.
Malzemelere dikkat ediyorsunuz.
Bir de ekipmanlarında işte merdiven altı imalatı değil, belli sertifikaları olan ve uzun müddet, çok uzun seneler hizmet verebilecek şeylere olmasını sağlıyor. Tabii bunlardan da en önemlisi ekibin yönetilmesi ve eğitilmesi.
İşletmesi, işletmeciliği de önemli.
Yani işletmesi ve dediğim gibi hem güvenlik açısından da ne bileyim herhangi bir sorun olduğu zaman ya sorunun oluşmamasıyla ilgili ne önlemler alınacak. O yüzden çalıştıracak ekibin de özellikle eğitimi çok çok önemli. Tabii işletmeci ekibinin de önemi var. Neden? Çünkü bu ne nasıl iyi bir lokantanız var. Çok güzel dekor etmişsiniz ama yemekleriniz iyi değil ya servisiniz çok kötü. Müşteri gelmeyecektir yani. Bu da herhangi bir işletme gibi. Yani eğlence parkları da bir restoran gibi bir şey yaşayan ve iyi yönetilmesi gereken alanlar. O yüzden eğitime çok önem veriyoruz. Servis çok önemli. Mesela çalıştıktan sonra açtınız, tekrardan onların bakımı ve servisi, tekrardan yenilenmesi. Mesela her 2 senede bir belki ya yenilemeniz gerekir belli. Bunların hepsinin bütçelenmesi ve programlanması lazım. Yani eski tip böyle ya koydum oldu artık yok. Biz diğer işler nasıl iyi bir şekilde yapılıyorsa eğlence sektörünü çok ciddiye almamız lazım. Çünkü ciddi bir turist getirebilecek potansiyeli olan bir şey ve Türkiye örnek bir ülke.
Potansiyeli var.
Bence en iyisini hep beraber yapacağımızı düşünüyorum.
Yatırımcılar için de mesela şöyle bir şey okumuştum. %95-96 oranında yatırımcıya bu ilk geri dönüşü var oyun sektöründe, öyle değil mi?
Şimdi efendim bowling olsun, eğlence parkı olsun. Yani bir kere sattığınız malın maliyeti yok. Yani bir ne bileyim bir lokanta işletirsiniz ama bu sizin girdi maliyetleriniz vardır. İşte kar marjınız sınırlıdır. Yani eğer doğru yer iseniz ve doğru yatırım yapmışsanız o zaman çok karlı ve çok ciddi para kazanacağınız bir yatırım. Ama öncelikle yani yatırım yaparken fizibilite çok önemli. Yani yapacağınız yöredeki insanın karakteristiğine bakmanız. Daha çok çocuk mu var, daha çok büyükler mi var, kadın ağırlıklı mı, ya insanlar neden hoşlanır? Buna göre de onların istediği ve onların beğendiği oyunları getirip şey yapmanız lazım. Bunu yaptığınız zaman tabii, tabii.
Mesela bölgesel böyle bir dağılım var mı? Hani şu bölgede daha çok bu oyunlar tercih ediliyor gibi böyle bir bilgi var mı elimizde?
Tabii. Güneydoğu'da mesela daha çok vurdulu kırdılı oyunlar olabiliyor. Mesela boksör olsun, tokmak gibi büyük şeyler olsun. Yahut paintball bilirsiniz bu eskiden. Bunun şimdi bunun laser tag olarak olanları çıktı.
Takım oyunu olarak da çok revaçta.
Yani artık bir top atmıyorsunuz da çünkü o çok biraz da tehlikeli biliyorsunuz o. Lazerle birbirinizi vurabiliyorsunuz. Ha ne oluyor? Mesela gruplar haline giriyorsunuz. Büyük bir labirent yapıyorsunuz. Takım halinde bir mesela turnuvalar olabiliyor. Karşılıklı bireysel oyunlar olabiliyor. Ama orada siz stresinizi sadece maçlarda değil, işte bu tür oyun parklarında da deşarjınızı sağlayıp bir zihinsel olarak kendinizi daha dinç hissedeceğiniz lokasyonlar olabiliyor. Benim yatırımcılara tavsiyem şu. Tabii biz Türkler olarak çok yatırımcı bir ülkeyiz, insanlarız. O yüzden muhakkak 3-5 kuruş paramız olursa muhakkak bir şeyler yapalım isteriz.
Sektöre girelim diyorsunuz.
Sektöre girelim isteriz. Ama bunu yaparken çok dikkatli olsunlar. Öncelikle yer bizim için para değil, yer önemli. Yeri iyi şekilde tespit edip fizibiliteyi doğru şekilde yaparsak o zaman hem bu bölge halkına hizmet ederiz hem de dediğim gibi yatırımımızı geri döndürürüz ve zincir olarak başka şehirde, daha başka yerde daha iyi hizmetler verebilecek hale getiririz.
Büyür, bir büyüme sağlanır. Sayın Özalp, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Sevgili izleyiciler, İşin Sırrı'nda bugün konuğumuz Meridyen Spor'un kurucusu Hüseyin Özalp'ti.
İyi günler diliyorum.
Kendisiyle Türkiye'deki son dönemlerde büyük ilgi çeken tematik eğlence parklarını konuştuk. Akşam saat 17.30'da günün son değerlemelerini yapmak için tekrar birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın.